Merhabalar ve tekrar tarot kartlarımıza bugün böyle bir soru sormak istiyorum. Genel bir açılım tabii ki, kişisel açılım değil, onu da söyleyeyim. Şöyle bir soru soracağız. Benden bir şey gizliyor mu? Bak, çok sık sorulan bir soru. Sevdiğiniz kişi kadın mı erkek mi hiç önemli değil. Sizden bir şey gizliyor mu? Bakın, bunlar çok önemli ayrıntılar. Her zamanki 1, 2, 3, 4 cevap haklarınız mevcut. Size hangisi daha yakın kalbinizde onu lütfen geçirin. Kişiyi düşünün. Sayı düşünürken bakacağız. Sizden bir şey gizliyor mu? Birinci cevap, gizlenen bir şey var mı? Var. Var. Birinci cevap var. Bazı bir şey gizliyor. Bir kere tam da karakteri belli etmiyor. Öyle söyleyeyim. Birinci cevap bakın. Birinci tutan arkadaşlar için tam her şeyi, bütün karakterin özellikleri size açılmamış daha. Yani bazı bir şey siz görmüyorsunuz. Mesela bir karakterin özellikleri, bir kişisel bir şeyler var. Bak, onları tam belli etmedi daha. Belli edecek zaman var. Bazı fantaziler var. Bak, değişik ama sapıkça değil tabii, tabii haşa. Var bir şeyler böyle biraz çocukça düşünceler, onları da gizlemeye çalışıyor. Bakın var, ha bu ki var. Onlar da ortaya çıkacak zamanında. Bir de iş konuları tam net değil. Onları gizliyor. İkinci cevabı bakalım. Sizden ne gizliyor sevdiğiniz kişi? Bakın şimdi parasal konuları gizliyor bir. Geçmişteki kişileri gizliyor iki. Bak, geçmişteki ne yaşadıysa tam size her şeyi anlatmadı. <clears throat> Belki siz de istemediniz. Bazı insanlar istemiyorlar bilmesi. Bakın, her şeyi size geçmişin ilgili anlatmadı. Ha, özel hayat kastediyorum ben tabii ki. Her şey anlatmadı. Bazı gizleyen gerçekler var ondan. Burada bayağı sır var, öyle söyleyeyim. Ondan sizden önceki hayatını neredeyse hiç doğru anlatmadı. Bakın, sizden önceki hayatını size eğer anlattıysa yanlış anlattı. Çünkü çok farklı. Burada sizin sevdiğiniz kişi full sır. Bakın, full sır yani. Yani zor çıkartmak, böyle cımbızla çıkartması lazım bilgileri. Üçüncü, sizden bir şey gizliyor mu sevdiğiniz kişi? Burada yok. Burada bakın ortada. <laughs> Sevdiğiniz kişi bir kere size o kadar aşık ki, o kadar böyle erimiş ki sizin karşısında, yani %100 aşık diyelim. %100 aşık olduğu için karakter dolayısıyla böyle yumuşak, böyle yani yok, yani gizlenen hiçbir şey yok. Bakın içinde pamuk gibi bir kişi, bakın sert görünebilir, ters görünebilir ama içinde kalbinden yumuşak pamuk gibi, pamuk şekeri gibi mübarek. Dördüncü cevap gizliyor mu? Size sevdiğiniz kişi bir sır var mı? Bir şey gizliyor mu? Bakın burada da çok fazla bir şey gizlemiyor. Bakın burada da bir kere kadersel olaylar size bekliyor. Dördüncü kim tutmuşsa çok güzel. Vallahi tam bingo diyelim. Sizden ne gizleyebilir? Bir sır ne olabilir? Eğer siz bekarsınızsa evlenme teklifi düşünüyor. Eğer siz evliyseniz sizin için çok özel bir şey, ev satın alma, araba, böyle bir özel bir büyük bir hediye düşünüyor. Bekarsınız diyorum, bak evlilik teklifi alırsınız o kişiyle veya kadınsa o zaman hani bir evlilik ilgili bir şeyse, yani erkekse hani cinsiyet önemli değil, daha söylüyorum. Burada bir evlilik ilgili çok önemli atılımlar. Yani çok güzel, öyle söyleyeyim. Gizliyorsa da çok önemsiz bir şey. Dördüncü mükemmel, mükemmel, kutlarım, iyi günler dilerim.